Merhaba, günaydın. Ee, bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir <clears throat> Zekeriyaköy'deyiz. Ee, kestane yüzde doksan yüzde seksen açtı. Ee, ıhlamurda yüzde yirmi, yüzde otuz civarında. Ee, şu anda çok güzel e, nektar akışı var gördüğünüz gibi. Ee, arılarımıza maşallah e, alırım. Çok güzel de polen akışı var şu anda. Kestane poleni, ıhlamur poleni. Ee, bunu izlemek e, her şeye bedel. Saat şu anda e, sekize on var. Fakat e, arılarımız ben daha ilerleyen saatte düşünemiyorum. Yani çiseyle beraber bunu getirebiliyorsa ne mutlu. Allah hiçbir üreticiyi utandırmasın. Saygıyla, sevgiyle.